Mahremiyet bir haktır. Peki mahremiyet hakkını dijital ortamlarda da kullanıyor musun? Dijital mahremiyet, kişinin sanal ortamlarda da özel bilgilerine dikkat etmesi ve kişisel bir gizlilik alanı oluşturmasıdır. Hani annelerimiz evimizin içi gözükmesin diye perdeleri çekmemizi sıkı sıkı tembihler ya. İşte dijital mahremiyet sanal bir perde gibidir. Bu perde kişisel bilgilerimizin ve özel çevrim içi etkinliklerimizin diğer insanlar ve kurumlar tarafından gözlenmesini engellemeye yardımcı olur. Hayatımızın tam ortasında bulunan ve yaşamımızı oldukça kolaylaştıran internet ortamı faydasıyla beraber pek çok riski de beraberinde getiriyor. Özellikle sosyal medya mecralarında bir mahremiyet paradoksu yaşanıyor. Yani sosyalleşebilmemiz için bizden özel bilgilerimiz talep ediliyor. Böyle olunca bilinçsizce yapılan paylaşımlar mahremiyet ihlalini de beraberinde getirmiş oluyor. Aynı günlük hayatımızdaki gibi özel bilgilerimiz kötü niyetli kişilerin eline geçerse çok sıkıntılı süreçler yaşayabiliriz. Kendini ve sevdiklerini sanal ortamlarda da koruyabilmek için dijital mahremiyeti nasıl sağlayacağını öğrenmeli ve sanal ortamlarda bu bilinçle hareket etmelisin.